Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber gt730 ekran kartımızın termal macun değişimini yapacağız. Öncelikle ekran kartımızın bakalım şöyle bir yerinde herhangi bir hasarımız yok. Arkasındaki 4 vidayı sökeceğiz. Şimdi bunu çıkartalım. Baktığımız zaman yapışık zaten. O termal macunu güzelmiş aslında. Fazla bir şey yokmuş arkadaşlar bunun. Şimdi buralar da temiz aslında. Fazla da yine bir şeyimiz yok. Önce kuru bezle şu ıslak kısmını alıyoruz. Kartımızın bu üst kısmındaki yeşil bölgelere termal macunun gelip gelmemesi herhangi bir sorun teşkil etmez arkadaşlar. Ondan yana bir korkunuz olmasın. Aman işte macunu fazla sıktım, bir şey olur mu tarzı şeyleri düşünmenize gerek yok. Zaten işlemcimizin şeyi burası, bloğu burası normalde. Etrafı sadece onun bir kapatma şeyi. O yüzden burayı bir temizleyelim. Islak mendille silimini yapabiliriz. Termal macunumuz aslında iyiymiş. Herhangi bir sorun yokmuş termal macunumuzda. Yani bunu temizleyip değiştirmesek de olurmuş.
Şimdi dişleri zaten istediğiniz gibi ıslak bir bezle silebilirsiniz. Dişlere herhangi bir zarar vermez. Islak mendil. Ama tabii ki sildikten sonra kurulamayı ihmal etmeyin. Eğer kartımızda çok fazla bir kir olsaydı ya da pas olsaydı şöyle bir şeyle temizliğini yapabilirdik. Elektronik devre temizleyicisi bu. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim size. Sıkacağım ve hemen şey yapacak. Kendisi bir süre sonra yok olacak zaten. Bakın gidecek şimdi. Şuradan gitmeye başladı şu an. Açıyor şeyi. Gördüğünüz gibi. Hemen uçuyor. Çok uçucu özelliği var. Temizledi. Eğer çok fazla bir kiri pası bir şey olsaydı şöyle temizlik şeyimizle temizliğini yapacaktık. Sıktığımız temizleyici spreyin de şeyi gitti. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Dediğim gibi arkadaşlar, termal macunun fazla olup olmamasının herhangi bir sorunu yok. İstediğiniz düzeyde dökebilirsiniz. Yine de aşırıya kaçmayın yani. Önemi yok. Şurayı da alalım. Şurada birazcık kirimiz var. Görünüyordur. Bunun da şu an için şeyi yok. İstersek buna da birazcık sıkabiliriz. Sonra şöyle bir Şimdi hemen zaten uçucu bir ürün olduğu için uçacak. Sonra termal macunumuzu zaten dökmüştük. Şöyle tekrardan geliyoruz. Bir vida deliklerine denk getirmeye çalışalım. Termal macunumuzu sağa sola çünkü gitsin istemiyoruz. Şöyle. Ekran kartımızın temizliği tamamdır. Gayet güzel. Şu an için bir sorun gözükmüyor.